Bir çağın sonunu, diğerinin ise başlangıcını yaşıyoruz. Şu anda her şey değişim ve dönüşüm süreci içinde. Bütün dünyada ve kendi kişisel yaşamımızda bunu hissediyoruz. Eskiden aradığımız, eskiden hissettiğimiz huzur, aradığımız güven duygusu şu anda içimizde yok. Bu değişim ve dönüşüm zamanının en büyük göstergelerinden bir tanesi enerjinizi emen kişilere karşı çok daha duyarlı ve hassas olmaya başlamanız. Buna karşı tahammülsüzlüğünüz gittikçe artıyor. Dolayısıyla bu konuda çok dikkatli olmalısınız. Bir insanın sadece iyi bir insan olması yeterli değil. Enerjisini de kaptırmaması lazım. Ve sizi yanıltan, sizin duygularınıza oynayan, sizi korkutan, enerjinizi durdurmaya çalışan, kontrol altına almaya çalışan ve gerektiğinde sizinle kavga etmekten çekinmeyen yakınlarınız varsa, ilişkiler içerisindeyseniz buraya mutlaka ki bu ilişkilere mesafe koymanız lazım. Bu ilişki biçimi balık çağının ilişki biçimiydi ve artık bunun hükmü geçmeyecek. Artık şehvetin, açgözlülüğün, bencilliğin, yoksulluk, yokluk duygularını kullanmanın, narsizmin sonu geldi. Aynen güzel, temiz bir kalbin istediği gibi sağlıklı, güvenceli, tatmin olmuş ilişkilere, duygulara geçebilmenin altın çağını yaşamanın sırlarından bir tanesi de bu.